İnsan sıfatı Cenab-ı Allah'ın nurundan icat edilmiştir. Diyor ki Cenab-ı Allah, eğer diyor beni görmek istiyorsanız birbirinizin cemaline bakın diyor. Ben sizlerin cemalinde mevcutum diyor. Bugün herkesin bir ocak dedesi vardır. Herkesin bir piri vardır. Herkesin bir rahberi vardır. Herkesin bir mürşidi vardır. Öyle değil mi canlar?
Eyvallah.
Bir talip diyor. Bir talip pirini evine getirmezse, sofrasına dua verdirmezse, müsahipsiz ceme gelirse derdinin dermanı bulunmaz. Diyor ki, müsahipsiz kişi ceme gelir mi? Ettiği niyazlar kabul olur mu? Muhammed Ali yolunda derman bulur mu? Yine farz içinde farzdır müsahip. Farz Allah'tan kaldı ya sünnet kimden? Müsahipli kişidir ol Şahi Merdan. Bakın Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed'i anlatıyor burada. Musahibin kısmeti verilir sırdan. Yine farz içinde farzdır müsahip. Değerli canlar, müsahipsiz kişinin cenaze namazı bile kılınmaz, biliyor musunuz bunu? Müsahipsiz kişi ceme götürme. Tecellisi bozuk hakka yetirme. Orup müsahipsiz ile durup oturma. Yine farz içinde farzdır müsahip. Bakın canlar, farzdır diyor Cenab-ı Allah diyor. Farz Allah'tan kaldı diyor değil mi? Bak onu söyledik biz. Farz Allah'tan kaldı ya sünnet kimden? Kimden kaldı sünnet? Hazreti Muhammed'den değil mi? Farz Allah'tan kaldı ya sünnet kimden? Müsahipli kişidir o Şahi Merdan diyor bak. Başta onu söyledi. Müsahibin kısmeti verilir sırdan, yine farz içinde farzdır müsahip. Neden hep bir müsahip bulmuyoruz değerli canlar? Bak biz bu 12 hizmetleri yürütüyoruz şu anda. Müsahip olmadan kimse 12 hizmete dahil olmaz. Ama biz burada ne yaptık? 12 hizmet görevi verdik. 12 hizmet görevini niye verdik? Canlar görsün diye. Bizim yolumuzu görsün diye. Yolumuzun birlik, beraberlik. Bakın burada kadın erkek ayırt ediliyor mu? Hep bir arada oturuyoruz.
Eyvallah.
Hep cemal cemale bakıyoruz. Ne dedik demin? Biz kemeri bes bağladık. Şimdi siz diyeceksiniz ki dede konunun birini bıraktı birine geçti. Ben onu biliyorum. Diyor ki farz içinde farzdır müsahip. Oraya geleceğim. Kemeri bes bağladık değil mi? Bak şimdi ben demin dedim ya. İçimizde sünni de varsa Yezid kelimesini üstüne alınmasın.
Çünkü Yezid insanın nefsidir. Yezid kelimesini üstüne alınırsa, eğer Yezid'e lanet okunduğuna çıkar giderse, o zaman o Yezid'in gidişatında gidiyor demektir. Dedik ki, kemerbest bağladık. Burada erkek kadın hep bir arada oturuyoruz. Şimdi biraz sonra buraya seccade sereceğiz. Süpürge çalacağız. Delil yakacağız. Bunların hepsinin bir anlamı vardır canlar. Belden aşağı kemerbest bağla. Biz daha önce bir cumalık daha yaptık değil mi?
Eyvallah.
Kemerbest bağladık mı? Bağlamadık. Çünkü niye? Kurban yoktu. Lokma vardı ama kurban yoktu. O kurban olduğu zaman 12 hizmet yürür. Ne yaptık? Kemeri besti bağladık ki burada belden aşağı erkek de birdir, kadın da birdir. Hiçbir erkek dahi kendi eşine yanlış gözle bakamaz. Yani burada hepimiz bacı kardeşiz. Eşikten içeri hepimiz bacı kardeşiz. Değerli canlar. Dedik ki Yezid insanın kendi nefsidir. İnsanoğlu bir kere bu nefsini yenebilmeli. Hayber Kalesi diyor. O musahiplik konusuna da gelelim. Hayber Kalesi diyor. Hazreti Ali Hayber Kalesi'ni fethetti diyoruz değil mi? Hep bunu söylüyoruz. Hayber Kalesi nedir canlar biliyor musun? İnsanların kendi gönül kalesidir. Eğer bir müminin gönlünü yapıyorsan diyor senden daha yücesi yoktur. Onun için size diyoruz ki musahip bulun kendinize. Yol kardeşi bulun kendinize. Yine farz içinde farzdır müsahip bak. Diyor ki Pir Sultan Abdalım ey keremkani. Müsahibin buldun ama aşnan hani, aşnan hani diyor bak. Aşna nedir? Dört can. Dört can tekmil olacak.